Hasan ne yapıyorsun?
Deli bu ya. Vallahi deli bu ya. Hasan ne yaptın? Bembeyaz yaptın kendini.
<laughs> Şuna bakın. Hasan üstüne kardan adam çizeceğiz.
Hasan bembeyaz yaptın.
Yürü. Hasan dur dur tamam. Dur üstüne.
Hasan.
Ne?
Üstüne kardan adam çizeceğiz.
Of of. Bak artık.
Şöyle.
Hasan like iste herkesten. Beğeni iste.
Beğeni atın.
Başka?
E, abone de olun.
Abone olun de.
Şöyle burnu al.
İşte bir şey yapın işte.
Kaç like istiyorsun bu kardan adamla?
üç yüz.
Tamam, üç yüz like istiyoruz arkadaşlar.
Ah ah.
Aa anne!
Abo. Batacak orta.
Anne!
Sizin için kar yağdırıyorum. <laughs>
Hasan'ın son hali budur.
Kaka çıkıyor.
Hasan şapkayı ne giymedin?
Ay. Ka kadına da olmayı
Ben
Ama şapkayı giysen iyi olurdu yani.
düşünüyorum.
Baba delirdi ya.
Kirpiklerin var Hasan.
Baba şuna bak ayağımın altına ya.
Hasan nerede senin şapkan?
Şurada.
Eylül, Hasan'ın şapkasını verir misin?
Onun üstüne şapka giy, giydire al gözlüğünü de ver.
Oho. Giydir.
Al gözlüğünü de ver oğlum.
Ağacımız burada yanıyor.
Çalışıyor mu?
Yanıyor ama ışıktan dolayı.
Al gözlüğünü.
Olsun varsın.
Çok mu sıktı?
Yok.
Tamam tamam öyle yeter.
Bana yeni kart
Boyu kadar anne. Baba gözünü at at.
Al gözlüğünü de ver.
Burada oynayın.
Al ya al.
At. Baba at.
Al gel buraya.
Ay. Al.
sıkıyor.
Sakal yap, sakal sakal. Sakal sakal bak. Buraların buraların.
Seni sensiz yaşamak
Ha takın gözlüklerde.
Hı?
Gözlüklü Noel Baba Hasan. Sakal yapalım.
Baba Noel Baba'ya dönüştürdüler beni.
Ha sakal ha. Ha ha Noel Baba.
Babam birlikte çok.
Noel Baba Hasan. Hasan Noel Baba. Hasan gel.
Güzel oğlum
Bekliyor musun?
Eylül sağa sol yapma bir şey. Ha.
Ben yapayım mı?
Bakayım sakalları bak babası babası bak. Aha.
Kar yağmaya başladı.
Ey Hasan sakallarını sıksana şöyle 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 et. Aa burun sıkma yalnız. Ha sakal oluştur. Sakal oluştur. Ha tamam tamam
Babam da
Tamam.
bakayım bir. Ha tam bir Noel Baba.
<laughs>
Tam bir Noel Baba oldu.
Hasan bak bakalım.
Sen var ya ne fena.
Babacığım yeter ya, ne oldu sen böyle?
Tam bir Noel Baba.
Eylül sen de yanına geç.
Dur, dur ben kar spreyi.
Tam bir Noel Baba.
Yanına geç Eylül.
Noel kız, Noel Baba.
Bak. Hadi Eylül.
Vallahi inşallah hakkını vermişizdir yani. İbrahim
Tamam.
Hasan sakalların yakıyor Hasan. Oraya geçme, oraya geçme artık.
Bana kar spreyi verin. Kar spreyi.
Vereceğiz.
Verin.
Bitti mi? Sen bitti mi kar spreyin?
Bitti.
Hayır, daha var orada kar spreyi.
Hayır, oradaki bitti mi diyor.
Bak Noel Baba. Bitti.
Hmm.
Hasan'ınki bitti, bu benim.
Bir
Anne orada kar spreyi var.
Biraz sıçıyor ama.
al. Ya iyi kullan. Hasan onları buraları, buralarını şey yap.
Yok var. Ben onu kar spreyi olarak kullanıyorum.
Tamam, sakalların muhteşem Hasan.
Ben anne şey yapayım mı acaba?
<clears throat> Sen de yapabilirsin.
Sakal.
Hadi şunu aç ver.
Eylül açsın, Eylül elleri. Eylül açar mısın?
Açsana.
Evet. Saat kaç bu arada ya?
Yeni yıla Hasan harcı.
Saat kaç?
Oo, sonki benim. Allah. Aa, açamıyorum.
Saat kaç? on iki mi? Hey, saat kaç?
Ha. Elli geçiyor.
on bire mi? üç dakika var değil mi?
Ha.
Üç dakika var.
Tamam, burada videodaki videoda girelim.
Hasan açamıyoruz. Açılmıyor.
Dur ver, ver bakayım ver.
Verin babanızı açtırayım.
Baba.
Ha.
Ver. Şunu açıver bir.
Ha.
Anne! Karnın üstüne bastı.
Tamam gari, çarşafın üstüne oynayın.
Bunlar saksaklı mı?
Olsun, el yıkanır.
Ver, ver anne.
Al bakalım.
Televizyon.
Televizyonu yapmayın. Şurada, şurada güzel oynayın. Hasan şurada. Ha, ha.
Burada var.
Evet.
Başlatıyoruz.
Anne sen olur mu?
Salla biraz. Oluyor, oluyor. Hasan yukarı.
Başlatıyoruz.
Bu yana yapma, bu yana yapma.
Tamam. Başlıyoruz.
Ha, ha. Evet.
Allah!
Oh.
Oğlum.
Oh. Yukarısı doldu, tavan doldu. Babanızı çağırsanız yanınıza.
Baba yürü.
İyi.
Çağırır mı?
Babanızı çağırın, babanızı.
Baba gel. Gel baba.
Daha gelsin diyor. Saat daha var, iki dakika var.
Bak.
İki dakika var.
Bak.
Hepsini yapmayın, iki dakika var. Tam böyle e,
İki dakika var.
Oy.
girerken, girerken.
Tamam.
İki dakika var diyorum.
Yerdeki karları, yerdeki karları.
Yes, yes. elli sekiz olmuş.
Çocuklar yerdeki karları de. Eylül ne yaptın kendini?
Makyaj yapıyorum.
Anne, anne bu sana gelsin.
Din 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 din.
Atma, atma, atma. Etraf batacak.
Bat, bat.
Tamam artık Eylül.
No no. <laughs> No.
<laughs>
Babana, babanın sakallarını sıksana Eylül. Hepsini, hepsini bitir.
Yüzüm yanıyor.
Hepsini bitir. Allah'ım yarabbim.
Hepsini bitir.
Baba yürü, senin sakallarını tutacağız, yürü. Anne benim tipim.
Bakayım Eylül, bakayım sana. Tam bir Noel Baba. Ağzın nerede Eylül? Aa.
<laughs>
Hasan seni bakalım. Hasan'a bakalım.
Babacığım ne yaptınız siz ya?
Annemi karşı. Evet.
Hadi giriyoruz.
Sekiz.
Giriyoruz.
Yedi.
Giriyoruz.
Altı.
Evet. Hasan.
Beş.
Yap yap sakallarını yap.
Üç.
Sakallarını.
İki. Bir.
Sağlıklı, mutlu yıllar olsun inşallah. Hadi bakalım.
Babacığım toka.
Oo.
Baba cildin yanıyor değil mi?
Allah.
Tamam yeter.
Hasan.
Baba T V.
Tamam Hasan.
Baba öpemeyecek halime.
Öpemeyecek baban nereden öpeceği şaşırdı.
Hadi. Hadi yeni yıl kutlu olsun bakalım.
Hadi bakalım, yeni yıl kutlu olsun.
Yeni yıla geldim.
Hasan'ım, yeni yılın kutlu olsun anneciğim.
Babacığım siz ne yapıyorsunuz sen böyle ya?
Öpeyim, öpeceğim.
Yeni yılın kutlu olsun.
Hadi.
Öpü, öp. Tamam.
Hadi seni öpeyim he.
Tamam.
Hadi öpelim bakalım.
Baba.
Ne?
Baba.
Yine Allah gelir. Mavi
Ne olacak bu evin içi böyle?
Ben yapacağım.
havalar senin.
Bunlar da böyle ata sıkıntı gari ya.
Anne dur.
Nereye sıkıyorsun?
İçeri gelmesin. İçeri gelmesin.
Bırakamadım. Ne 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 ne.
Onun kafasına, kafasına, kafasına.
Ne yapıyor?
Kaçtı mı? Kaçtı kaçtı, buraya gel Hasan. Hasan buraya gel, yapma. Hasan yapma çocuğa. Buraya gel, yapma diyorum çocuğa. Yazık, yapma ya.
Aa burnuma girdi.
Tamam yapma, gel gel.
Ne yapayım anne?
Gel, gel.
Burnuma girdi.
Kapattım hadi Hasan.
Yeni yıla girdik.
Aman aman dur ben geçeyim şöyle. Her taraf. Noel Baba'nın.
Anne cildim yanıyor.
Noel Babamız burada. Asıl. Asıl.
Babacığım elin yüzünü temizle gel tamam.
Asıl Noel Baba.
Anne ben oldum ben. Ben. Aa.
Sen de Noel Baba'ya dönüşmek istiyorsun.
Ben Noel, Noel anne, anneciğim üstüm başım batırma gel bir. Gel.
Çünkü Noel Baba olmak istiyorsun.
Madem prens.
Hoppa.
Sesini açın.
Anne televizyona bak.
T R T çocuk.
Anne makyaj yaptım, nasıl oldu?
Çok güzel. Ağzın nerede Eylül? Hasan.
Ağzım yok.
Hasan bak. Hasan çok tatlısın Hasan.
Senin tipin alsın.
Hasan çok tatlısın. Şu pomponu öne atalım Hasan'da.
Anne cildim yanıyor, zararlı olur mu? Anne cildim yanıyor.
Anne ben karda
Her tarafımız kar oldu ya.
Karda da. Ağzım nerede? <laughs>
Bak kesin pastayı nasıl yiyeceksiniz?
Dur dur halledeceğiz şimdi.
Baba beş dakika geçti yiyeceğiz. Anne öpeyim bak herkese. Anne anne öpeyim herkese.
Ay şu hale bak.
<laughs>
Ağzın da belli değil Eylül. Hiç ağzın belli değil. Sabaha kadar. Hasan.
Anne şimdi belli be.
Gözünün önüne kadar sakal yapmışsın ya.
Evet harbi bu öyle çünkü.
Hadi Hasan oyna Hasan.
<laughs>
Hasan oyna. Hasan nasıl oynuyor? Oyna annem. Oyna annem.
Ben arka plan.
Oyna kuzum. Aferin oğluma. Ha? Oyna kuzum.
Anne kaç spreyini ver.
Hasan hayır o ben beraber.
Hadi Hasan o. Beraber oynayın Hasan.
Anne kaç spreyini ver.
Hayır o Hasan o beraber.
Hadi Hasan. Hadi Hasan hep beraber. Hasan hep beraber. Hasan.
Baba.
Her yanım benim de kar oldu.
Baba bak.
Hasan.
Babacım ne yaptınız ya?
Seni daha da karlarda burada çıkarabilirim.
<laughs>
Oynasınlar ya. Hadi Hasan.
Baba sana da böyle yapalım mı?
Hasan.
Bakın.
Ya benim ışığım yanmıyor.
Sabaha kadar. Ne?
Işığımı yakmam şeydi.
Yanıyor ışığın yanıyor, süpersin.
Hani şu.
Hayır o senin ışığın var burada.
Hı? Hayır senin ışığını yapın lambasını yakıversenize şeyini. Şapkasını lambasını yakıver.
Anne onu kullanmasın, onu en son Hasan.
Şapkasının ışığını yaksana Elif.
Hasan onu en son.
Hasan ha, lambasının ışığını yak.
Çıkartın be.
Dur ya dur.
Çıkar bir. Ay yanıyor yanıyor.
Yanıyor yanıyor Hasan.
Hasan hayır onu en son.
<laughs>
Hasan onu en son.
Ya.
Aa, Hasan şurası.
Bu tarafa gelmeyin artık.
Anne, anne, tanesi yenisi oluyor.
Ama tamam ya. Tamam.
Yenisini alıyor bana bunu veriyor.
Tamam. Tamam kavga etmeyin.
Ay ben kullanmıyorum, ben eskiden kullanıyorum o en son.
Evet şimdi ne diyeceksiniz? Herkese mutlu yıllar.
Herkese yeni yıllar.
Yeni yılınız kutlu olsun deyin. Hadi el sallayın. Kapatıyoruz Hasan. Hasan. Hasan.
Bazı benim.
Herkese mutlu yıllar. Hadi.
Herkese mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.